Merhaba sevgili yaylar. Bugün 8 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün tatil günü olduğu için sosyal ortamlara rahatlıkla katılabilir, arkadaşlarınızla güzel organizasyonlar yapabilirsiniz. Katılacağınız faaliyetler özellikle akşam saatlerinde sohbet konusu da olabilir. Bu faaliyetlerde eğlencenin tadını çıkarmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 8 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Ay gün boyu Terazi burcunda ilerleyecek. Genel olarak dengeli ve uyumlu bir gün geçirebiliriz. İlişkiler, ortaklıklar, sanatsal faaliyetler, güzellik, bakım, estetikle ilgili konular bugün biraz daha öne çıkabilir. Başak Burcu'ndaki Merkür zihinsel olarak daha detaycı, analitik ve eleştirel olmamıza neden olabilir. Küçük ayrıntıları bugün daha rahat yakalayabiliriz. Bugün Mars ve Satürn arasında kare açı etkinleşmeye başlıyor. Bu zorlayıcı bir etki olacaktır. Özellikle sabit grup burçlar, Akrep, Aslan, Boğa ve Kova burçlarının daha dikkatli olmaları gerekiyor. Riskli eylemlerden ve düşünmeden yapılan davranışlardan uzak durmamız gerekiyor. Sakarlıklar, kazalar veya kronik sağlık sorunlarında artışlar meydana gelebilir. Ay akşam 23.47'de Venüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Gece saatlerinde Ay-Venüs kavuşumunun yumuşak romantik etkilerini özel ilişkilerimizde ve aile ilişkilerimizde hissedebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.